Şüphesiz cehennem, şeytana uyanların hepsinin buluşacağı yerdir. Onun 7 kapısı vardır ve her kapı onlardan bir grup için ayrılmıştır. Ayetlerimizi yalanlayanlar için cehennem ateşinden döşek, üstlerinde de cehennem ateşinden örtüler vardır. İşte biz zalimleri böyle cezalandırırız. İnkar edenler için cehennem ateşi vardır. Orada öldürülmezler ki ölsünler. Kendilerinden cehennem azabı da hafifletilmez. İşte biz her nankörü böyle cezalandırırız. İnkar edenler oraya atıldıklarında onun kaynarken çıkardığı korkunç uğultuyu işitirler. Neredeyse cehennem öfkeden çatlayacaktır. Oraya her bir topluluk atıldıkça oranın bekçileri onlara "Size bir uyarıcı gelmemiş miydi?" diye sorarlar. İşte böyle. Şüphesiz azgınlar için elbette kötü bir dönüş yeri cehennem vardır. Onlar oraya girerler. Orası ne kötü bir yataktır. Sen biliyor musun Sakar cehennemi nedir? Hem bütün bedeni helak eder, hiçbir şey bırakmaz, hem eski hale getirip tekrar azap etmekten vazgeçmez. Derileri kavurur. Üzerinde 19 görevli melek vardır. Ey insanlar! Sizden cehenneme uğramayacak hiç kimse yoktur. Rabbin için bu, kesin olarak hükme bağlanmış bir iştir. O gün cehenneme doldun mu deriz. O da daha var mı der. Yüzlerinin ateşte bir yandan bir yana döndürüleceği gün, keşke Allah'a ve Resul'e itaat edeydik diyecekler. Ey iman edenler! Kendinizi ve ailenizi yakıtı insanlar ve taşlar olan ateşten koruyun. O ateşin başında gayet katı, çetin, Allah'ın kendilerine verdiği emirlere karşı gelmeyen ve kendilerine emredilen şeyi yapan görevli melekler vardır.
Sadakallahül azim.